Az gittim, uz gittim, dere tepe düz gittim. Çayır çimen geçerek, lale sümbül biçerek, soğuk sular içerek, ayla ayla bir güz gittim. Bir de dönüp baktım ki ne göreyim? Gide gide bir arpa boyu gitmemiş miyim? Natal matal martaval, işte size duyulmadık bir masal. İgi ve Yansıma Ormanı. Küçük ördek İgi yalnız başına kalmak istiyordu. Çok üzgündü. Göldeki yansımasına uzun uzun baktı. Üzgün yüzü de ona bakıyordu yansımasından. Birden suda bir dalgalanma oldu. İgi tekrar göle baktığında gözlerine inanamadı. Yansıması gölden çıkmış, karşısındaydı. Merhaba İgi, haydi gidelim. İgi neler olduğunu anlamadan yansımanın peşinden göle girmiş, gölün öteki tarafından çıkmıştı. Etraf tanıdık gözüküyordu ancak farklı gibiydi de. Neler oluyor? Sen de kimsin? Ben Yansıma İgi. Burası da Yansıma Ormanı. Ne yapıyoruz burada? Çok üzgün olduğun için dayanamadım. Seni buraya getirdim. Belki hayatının yansımasına bakmak istersin diye düşündüm. Hayatım mı var burada? Evet, yaşadığın her şey buraya da yansıyor. Yani geçmişte yaşadıklarım. Var mı burada acaba? Var tabii. İyi, hadi o zaman geçmişe gidelim. Peki, beni takip et. Ancak geçmişe gittiğimizde olanları sadece uzaktan izleyebilirsin. Anlaştık mı? Tamam, anlaştık. İgi'nin bir planı vardı. Ancak yansımasına söylemek istemedi. Heyecanlanmıştı. Yansıma İgi önde, İgi arkada bir mağaranın kapısına kadar uçtular. Bu mağarayı kendi ormanlarında hiç görmemişti İgi. Burası neresi? Burası hafıza mağarası. İçerisi epeyce karışık. Yolunu karıştırabilirsin. Gitmek istediğin bir anı varsa ben sana yol göstereyim. Tamam, geçen yaza gidelim. Arkadaşlarımla koşmaca oynadığım güne. Emin misin? Çok güzel bir gün değildi sanırım. Evet, eminim. İyice heyecanlanmış ve sabırsızlanmıştı İgi. Geçen yaz arkadaşlarıyla koşmaca oynarken ayağı büyük bir kayaya takılmıştı. O günden sonra da yürürken zorlanıyor, artık koşmaca oynayamıyordu. Kendini çok kötü hissediyordu. O güne geri dönüp yaşadıklarını geriye almak istiyordu. Belki yansıma ormanında olanları değiştirirse gerçek hayatta da değişebilirdi her şey. Yansıma İgi endişeli bir şekilde bakıyordu İgi'ye. Sorusunu yineledi. İgi, gerçekten de o güne gitmek istiyor musun? Evet, haydi gidelim.
Çaresiz iç geçirdi yansıma Gigi. İsteksizce mağaraya girdi ve Iggy'ye onu takip etmesini söyledi. Mağaranın ortasında küçük bir göl vardı. Su birikintisini andırıyordu. Ancak gri ve derindi. Ürkütücü gözüküyordu. Gölün etrafında da bir sürü koridor vardı. Bir tanesinden içeri girdiler. Yürümeye başladılar. Zaman zaman başka yollara da çıkıyordu önlerine. Başka kapılar, başka koridorlar. Yansıma Iggy kendinden emin bir biçimde ilerliyordu. Girdikleri her yeni koridorda başka bir anısını görüyordu Iggy. Bir koridorda çok sevdiği arkadaşları ile piknik yapıyorlardı. Arkadaşları onu çok seviyordu. Iggy de onları çok seviyor. Birlikte vakit geçirmekten büyük keyif alıyordu. Diğer bir koridorda annesiyle gölde yüzüyorlardı. Iggy yüzmeyi çok çabuk ilerletmişti. Henüz küçük yaşlardayken suda güzelce süzülüyordu. O kadar hızlı yüzebiliyordu ki balıklar şaşkınlıkla bakıyordu. Annesi neşe içinde izliyordu Iggy'yi. Zorlandığındaysa kanadıyla destek oluyordu. Bir başka koridorda okula başlıyordu Iggy. Öğretmeniyle tanışıyordu. Öğretmeni başını okşuyor ve yol gösteriyordu ona. Ne kadar güzel hatıraları vardı. Biraz daha ilerlediler. Sonunda ormanda arkadaşlarıyla oyun oynadıkları geçmiş bir yaz gününe geldiler. Iggy heyecanlandı. Kalbi küt küt atmaya başladı. Bugün o gündü. Kazanın olduğu gün. Duralım burada. Yansıma Iggy endişeliydi hala. Iggy'nin olanları değiştirme planından habersizdi. Onun bu kötü günü tekrar izleyip üzülmesini istemiyordu. İsteksizce izlemeye başladı uzaktan. Her şey çok güzel başlamıştı o talihsiz günde. Iggy arkadaşlarıyla piknik yapmış, öğle yemeğini yemişti. Hava güzel ve güneşliydi. Birlikte koşu yarışı yapmak istemişlerdi. Iggy bir çalının arkasından dikkatlice izliyordu olanları. Yüreği ağzındaydı. Tam koşu yarışı başlayacakken uzanıp bir orman çileği kopardı yerden. Arkadaşı Eddie orman çileğini çok severdi. Çileği görünce koşuyu unutacağını düşündü. Böylece oyun bozulacaktı. Iggy de saklandığı yerden olayların seyrini bozmuş olacaktı. Koşu sahasına doğru fırlattı çileği. Ancak kimse çileği fark etmedi. Yarış başlamak üzereydi. Iggy telaşlandı. Yanında duran ağacı sallamaya başladı. Dikkatlerini çeker, oyunu durdururlar sandı. Fakat yine kimse aldırış etmedi. Daha fazla dayanamayan Iggy uzaktan izleyeceğine dair verdiği sözünü unuttu. Saklandığı yerden çıktı. Geçen yaz ayağını çarptığı kayayı oradan çekmeye çalıştı. Kaya çok ağırdı. Yerinden kıpırdatamadı. Sonra koşu yarışına başlamak üzere olan arkadaşlarına ve geçmişteki Iggy'ye doğru koşmaya çalıştı.
Ayağı sakat olduğu için biraz topallıyordu. Ama onu görmeleri gerekirdi. "Hey, yarışı durdurun!" Ancak kimse onu duymamıştı. Her şey tam da hatırladığı gibi başlamıştı ve hiçbir şeyi engelleyemiyordu. Yansıma İgi üzgünce izliyordu olayları. Sonunda seslendi. "İgi, gel buraya. Seni göremezler ve duyamazlar. Olanları değiştiremezsin. Sadece izleyebilirsin. Sana söylemiştim." İgi böyle olacağını tahmin etmemişti. Gözleri doldu. Bir kez daha kaza anını görmek istemiyordu. Mağaranın koridorlarına doğru düşünmeden uçmaya başladı. Yolunu kaybedip çoktan unuttuğu birkaç anısını gördü yolda. Aldırış etmedi. Uçmaya devam etti. Sonunda mağara girişindeki gölü gördü. Uçmaktan yorulmuştu. Göle atladı. Derine doğru yüzmeye başladı. Göl göründüğünden çok daha geniş ve derindi. Yüzmeye devam etti. Saatlerce yüzmüştü sanki. Ancak hiç yorgunluk hissetmiyordu. Sonunda kendini ormandaki gölün kıyısında buldu. Nasıl olduğunu anlayamadı. Fakat aldırış etmedi. Yansıma ormanı değişik bir yerde. Zaten oldukça sinirli ve üzgündü. Bir süre sonra yansıma İgi de geldi yanına. "Vay canına, ne kadar hızlı yüzebiliyorsun. Sana yetişmekte zorlandım. Üstelik ben senin yansımanım." Onu neşelendirmek istemişti fakat İgi'nin neşelenecek hali yoktu. Çok üzgündü. "Demek geçmişi değiştiremem." "Hayır, maalesef. Ancak biliyor musun, geleceği değiştirebilirsin eğer istersen." İgi heyecanlanmıştı. "Nasıl yani? Burada mı?" "Hayır, kendi ormanında. Süremiz doldu. Artık gitmem lazım." Etraf bulanıklaşmaya, yansıma ormanı kaybolmaya başlamıştı. İgi merakla bağırdı. "Geleceği nasıl değiştiririm?" "Sen nasıl istersen öyle. Hatıralarını düşün. Aileni, arkadaşlarını, öğretmenini düşün. Bugün yaşadıklarını düşün." Yansıma İgi sonra da kayboldu. İgi birden kendini yine yansımasına baktığı göl kenarında buldu. Birkaç kez suya vurdu. Ancak değişen bir şey olmadı. Akşam olmak üzereydi. Yavaş yavaş evin yolunu tuttu. Yolda yaşadıklarını düşündü, hatıralarını düşündü, geleceğini ve onu nasıl değiştirebileceğini. Göl kenarında ışıltılı bir yaz günüydü. Bu sefer yalnız değildi İgi. Arkadaşları ve ailesi vardı. Neşe içinde alkışlıyorlardı onu. Kaplumbağa Edi elinde kronometre ile gölden çıkmak üzere olan İgi'nin yanına geldi. "Tam 48 saniye. Bütün parkuru yüzerek 48 saniyede geçtin. Bu bir rekor olmalı."
Diğer arkadaşları ve annesi de geldiler. Annesi İgi'nin kurulanması için havlu getirmişti. Havluyu ona verirken gülümsedi. Aferin benim İgi'me. Bu gidişle önümüzdeki ay yapılacak yüzme yarışmasında güzel bir sonuç alabileceksin. İgi çok mutluydu. Yansıma ormanında yaşadıklarından bu yana tam bir sene geçmişti. Geçmişi değiştiremezdi. Yürürken hala biraz zorlanıyor ve hızlı koşamıyordu. Bunu kabul etmişti. Ancak geleceğine şekil verebilirdi. Öyle de yaptı. Hafıza mağarasındaki anılarını düşündü. İgi doğduğundan beri yüzmeyi çok severdi. İyi de yüzdüğünü fark etti. Boş vakitlerinde daha çok yüzmeye başladı ve kendini çok geliştirdi. Annesi de İgi'nin yüzme merakını destekliyor, boş vakitlerinde ona eşlik ediyordu. Arkadaşları hep yanındaydı İgi'nin. O yüzerken kronometre ile dakika tutuyorlar, onunla göl kenarında piknik yapmaya geliyorlardı. İgi yeni bir rekor kırdı mı coşkuyla alkışlıyorlar, tezahürat yapıyorlar, onun kendisini geliştirmesine yardımcı oluyorlardı. İgi'nin yüzme tutkusu öğretmeninin gözünden de kaçmamıştı. İgi beden eğitimi derslerinde çok başarılı bir biçimde yüzüyordu. Hatta bir keresinde yüzerek gölün ortasındaki bir yaprağın üzerinde mahsur kalmış Edi'ye yardım etmişti. Öğretmeni bir gün İgi'yi yanına çağırdı. Sana bir sürprizim var. Bu sene küçük ördekler arası yüzme yarışına seni de yazdırdım dedi. İgi çok sevindi ve heyecanlandı. Yansıma ormanına gittiğinden beri geçen sürede çok şey değişmişti İgi için. Bu değişime İgi yön vermişti. Artık heyecanla ve umutla bekliyordu geleceğini. Fakat şimdi arkadaşları ile neşe içerisinde piknik yapıp eğlenceli bir gün geçirecekti. Hafıza mağarasına güzel bir koridor daha ekleyeceğini düşündü. Gülümsedi.